Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar. İlk sorumuz koni üzerinde karınca sorusu. Karıncamız arkadaşlar C noktasından D noktasına gidecek. Alınan en kısa mesafe soruluyor bize. Bu sorularda arkadaşlar koniyi açıyoruz arkadaşlar. Şimdi burada yarıçapımız dokuz. Çapımız dokuz, yarıçapımız, e, yarıçapımız dokuz. Ana doğrumuz on sekiz. O zaman dokuz bölü ana doğru yani on sekiz eşittir alfa bölü üç yüz altmış. Alfa buradan arkadaşlar sadeleştirmeler yaparsak bire iki yüz seksen derece gelecek. Yani bizim konimizin açılım, açılımı şöyle bir yarım daire şeklinde düşünebiliriz. Şöyle yarım daire şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar. Burada P noktamız burada, P noktamız, ana doğrumuz on sekiz birim. Şimdi A noktamız burada, A üstü. C noktamız burada üç birim uzaklıkta. Burası da on beş birim olacak. Burası da on sekiz olacak arkadaşlar. Şimdi burada arkadaşlar ön yüzeyde çalışıyoruz. Arka yüzeye geçmediğimiz için şimdi burası doksan derece, burası doksan derece olacak. Yani yüz sekseni iki eşit açıya bölüyoruz. Şimdi burası arkadaşlar biz şimdi burada nereye gideceğiz? P noktasından sekiz birim uzaklıktaki D noktasına gideceğiz. Karıncamız nerede arkadaşlar? Burada C noktasında. Buradan D noktasına giden en kısa mesafe doğrusal mesafe. Her zaman e, yüzeyleri doğrusal hale getireceğiz. E, sekiz birim sekiz, on beş, on yedi özel üçgeninden arkadaşlar e, sorumuzun cevabı on yedi olacak. Yani E şıkkı. Arkadaşlar ikinci sorum Özdemir A Y T denemelerinden. Şimdi arkadaşlar beşgen piramit verilmiş. E, karıncamız A noktasında. Burada P B doğrusuna uğrayarak A, P C doğrusuna, oradan da D noktasına geliyor. Yani üç tane yüzey geçiyor. Şimdi bu yüzeyleri tek tek açmamız gerekiyor arkadaşlar. Şimdi burada önce şöyle açalım. Bir yüzey, iki yüzey, üç yüzey geçiyor. Burada P noktamız, tepe noktamız. A burada. A, B, C ve D. Şimdi en kısa mesafe şuradaki mesafe arkadaşlar. Yüzeyi doğrusal hale getirdik. A'dan D'ye gidecek karıncamız. Ve en kısa alacağı yol şuradaki doğrusal yol. Şimdi bizim yanal ayetimiz on birim. Burası on birim. Burası da on birim olacak. Bu açılım. Şimdi bizden ne isteniyor? Ee, alınan en kısa yol, yol isteniyor. Şimdi yanal alan yüz yirmi beş. beş tane eşit alan var. Bunu şöyle düşünebiliriz. Bir tanesini bulalım. Şimdi burası on. on. Bir tanesinin yüzey alanı yüz yirmi beşi beşe bölelim. yirmi beş. Bize tepe açısı lazım.
Tepe açısı lazım. Buraya alfa diyelim. Sinüslü alan formülünden buradaki alfayı bulabiliriz. on çarpı on sinüs alfa bölü iki bana neyi verecek? Buradaki bir tane yanal yüzeyin alanını verecek. O da nedir? yüz yirmi beşi beşe bölelim. yirmi beş eşittir yirmi beş arkadaşlar. Buradan e, sinüs alfa elli bölü yüzden elli bölü yüzden bir bölü iki gelecek. Şimdi bu arkadaşlar sinüs alfa bir bölü iki ise alfa buradan otuz derece diyebiliriz. Şimdi o zaman piramidin bir tane üçgenin, üçgenin tepe açısı otuz derece. Burası da otuz derece. Burası da otuz derece. Toplam doksan derece oldu. on, on. O zaman A'dan D'ye gidilen en kısa yol on kök iki oldu arkadaşlar. Cevabımız C şıkkı. Üçüncü sorum gençler Aydın Yayınları A Y T denemesinden. Şimdi karıncamız B noktasında piramit yüzeyinden C'ye gidecek. Alacağı en kısa mesafe. Şimdi yüzeylerden gideceği için arkadaşlar şöyle düşünebiliriz. İki tane yüzey geçiyor. Ve burada yanal ayrıt iki birim olarak verilmiş bize. Ve yan yüzeylerin hepsi eşkenar üçgen. Şimdi birinci yüzeyi çizelim arkadaşlar. Şöyle şu şekilde bir eşkenar üçgen çizelim. Tepe noktamız T. B noktasında, A noktasında. İkinci yüzeyi de şöyle birleştirelim. C, T, A, C üçgeni. Arkadaşlar yan yüzeyler eşkenar üçgen olduğu için altmış derece, altmış derece diyebiliriz. Ve yanal ayrıt iki birim, iki birim. Karıncamız B noktasından C'ye gidecek. Alacağı en kısa mesafe buradaki doğrusal uzunluktur arkadaşlar. Bu bir e, otuz, otuz yüz yirmi üçgeni olur. Buradan arkadaşlar iki, iki ise e, karıncanın alacağı en kısa mesafe bu B C uzunluğu iki kök üç olacaktır. Sorumuzun cevabı e, Bursa iki kök üç olacak arkadaşlar. Arkadaşlar dördüncü sorum Çap Yayınlarından bir silindir üzerinde karınca sorusu. E, burada C noktasında bulunan e, hatta örümcek sorusu diyelim. C noktasındaki örümcek buradan E noktasına gidecek. Bize alacağı en kısa mesafe soruluyor. Arkadaşlar A E E B'ye eşit. Yani buradaki yayın tam ortasında. Şimdi bu tür sorularda da arkadaşlar yan yüzeyi açacağız. İşte açalım yan yüzeyi. Şimdi yarıçapımız arkadaşlar nedir? sekizdir. O zaman yüksekliğimiz üç pi. Şöyle yan yüzeyi açıyorum. Evet, yan yüzeyi açıyoruz. Yüksekliğimiz üç pi.
Arka yüzeye geçmedik. O zaman tam ortasını şöyle çiziyorum. E, iki pi r açılımı iki pi r yan yüzeyin. Yani iki pi r on altı pi'dir arkadaşlar. E, o zaman sekiz pi buraya, sekiz pi buraya. Şimdi bu yayın tam yarısına gideceğiz. Şimdi arka yüzeye hiç geçmedik. Burası arka yüzey olursa ön yüzey burasıdır arkadaşlar. Şimdi burada tam ortasında, yayın ortasındayız. Şimdi C burada, A burada. Tam yayın ortası E'deyiz arkadaşlar. Şimdi biz C'den E'ye gideceğiz. Bakın burası. Eğer B'ye gitseydik B burada, buraya gidecektik. Arka yüzeyi dolaşıp A'ya gitseydik o zaman buraya A üstü diyelim. C'den A'ya gitmiş olacaktık. Bu bilgilendirmeyi yapalım. Biz ne yaptık? Ön yüzeydeki tam yayın ortasına gidiyoruz. Yay şurası. Şu A B uzunluğu öndeki yay. Biz tam ortası E'ye gidiyoruz. Bu ortası olduğu için arkadaşlar şöyle bir dikme inelim. dört pi dört pi diyelim. Yüksekliğimiz üç pi olacak. üç pi dört pi. Pisagor yaparsak buradan arkadaşlar C E uzunluğumuz alınan en kısa mesafedir. O da beş pi olacak. Sorumuzun cevabı E şıkkı. Arkadaşlar altıncı sorum bir dikdörtgenler prizması üzerindeki kısa mesafe sorusu. Karıncamız C noktasında. Buradan D L üzerindeki bir noktaya uğrayıp A E üzerindeki bir noktaya uğrayacak. Daha sonra tekrar D L'ye geliyor. Ondan da K'ya geliyor. Şimdi yüzeyleri açacağız arkadaşlar. Şimdi enimiz dokuz. Şuradan açalım. Tek tek açalım yüzeyleri. Önce ön yüzeyi açıyorum arkadaşlar. Bakın önce ön yüzeyi açıyorum. Şöyle. Karıncamız C noktasında. Tek tek adım adım yapın işlem, işlemleri karıştırmadan. Burası dokuz birim. Daha sonra üstteki yüzeye geçiyoruz. Yani şuradaki iki birimse iki birim açıyoruz şöyle arkadaşlar. Burada şimdi D L'ye uğradık. Buraya uğrayacağız. Ondan sonra A E'ye uğruyoruz. Tekrar D L'ye geliyoruz. Tekrar iki birim. Şuradaki iki birim olduğu için tekrar D L uzunluğunu çizdim. En son yine tekrar D L'ye uğradıktan sonra ön yüzeydeki K noktasına geliyoruz. Şu ön yüzeyi bir daha çizeceğim. Ön yüzeyi bir daha çiziyorum. Bu da kaç birim? Yükseklik dört birim. Yükseklik dört birim. Ee, yükseklik iki birim. Yükseklik iki birim. Yükseklik dört birim. Sırayla her yüzeyi arkaya doğru açıyorum. Ön yüzeyi önce açtım. Şurayı açtım. Sonra şuradaki A, D, L, E yüzeyini açtım. Sonra tekrar bunu bir daha açtım. Çünkü tekrar şuradaki noktaya geldi. Ve en son ön yüzeyi açtım. Ve K noktası nerede arkadaşlar? Şurada bir nokta K. Şimdi ben neredeyim? C'deyim. Karınca buradaki K noktasına gidecek. Alacağı en kısa mesafe şu mesafe. O zaman dokuz on iki, burası doksan derece tabii. dokuz, on iki, on beş üçgeninden karıncanın alacağı en kısa mesafe C şıkkı on beş olacak. Arkadaşlar beşinci sorum eşkenar üçgen dik prizma verilmiş. Burada arkadaşlar karınca B noktasında, burada A, A üstü noktasındaki bir P, bu doğrunun üzerindeki P noktasına uğrayıp buradan C üstü noktasına gidiyor. Aldığı en kısa mesafe. Yine arkadaşlar bu yan yüzeyi açıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi yan yüzeyi açıyoruz. üç tane yüzeyimiz var. Burada tabanımız eşkenar üçgen, üst ve alt taban. Onları da şöyle çizelim. Bu şekilde çizelim. Şimdi burada arkadaşlar B noktası B üstü, A noktası A üstü ve P noktası bu A, A üstü üzerinde bir nokta. Buradan arkadaşlar C, C üstü üzerindeki bir C, C üstü doğrusunun üzerindeki şuradaki C üstüne gidiyor. Yani B'den şuraya gidecek. B noktasından A, A üstüne uğruyor. Buradan da C üstü noktasına, yani şuraya geliyor. Yani iki tane yüzey geçecek. bir, iki. Burada arkadaşlar tabanımız eşkenar üçgen olduğu için dört, dört, dört diyelim. Bunlar dört. Yüksekliğimiz on beş. Şurası on beş. Burası on beş. Ee, burada bir dik üçgen oluşturabiliriz. dörde on beş. B'den C üstüne karınca gidiyor. sekiz, on beş, on yedi üçgeninden arkadaşlar karıncamızın alacağı en kısa mesafe on yedi birim olacaktır. Sorumuzun cevabı Bursa. Arkadaşlar son sorum düzgün dört yüzlü üzerinde bir karınca sorusu. Düzgün dört yüzlüyü bir tanıyalım. Bütün yüzeyleri eşkenar üçgen olan bir piramit arkadaşlar. Bir kenarı bir birim arkadaşlar. Karınca C noktasından P B üzerinde bir noktaya geliyor. Daha sonra A B üzerinde bir noktaya, sonra A C, sonra da en sonunda P'ye gidiyor. Yani bir, iki, üç, dört yüzey geçiyor. Bu her yüzey eşkenar üçgen olduğu için bunları tek tek çizeceğiz. Önce birinci üçgeni çizelim arkadaşlar. Ee, P, B, C üçgeni yazalım. P, B, C tek tek yazacağız böyle. Önce burada bir yüzey geliyor. P B'de bir noktaya geldik. Sonra A B üzerinde bir noktaya geleceğiz. Tekrar bir üçgen çizelim. Burası A noktası olsun. A B üzerindeki bir noktaya geldik. Sonra üçüncü olarak A B C üçgeninde A C üzerinde bir noktaya geliyoruz.
Şöyle C diyelim. Burada bir yere geliyoruz. En son arkadaşlar P noktasında sonlandırıyoruz yolu. Tekrar bir üçgen çizeceğiz. Şöyle P burada sonlandırıyoruz. Şimdi bu yol doğrusal hale getireceğiz. P'den C arası uzunluğu bulacağız arkadaşlar. Şimdi bir kenarımız bir birim. Bir birim. Burası altmış derece, altmış derece. Şuradan bir dikme inersek arkadaşlar bir, burası altmış, doksan, burası da otuz olacak. Gayet çok güzel bir soru. Evet, çok nadir bulunuyor kitaplarda. Onun için önemli bir soru olduğu için aldım. Burası bir bölü iki, burası da kök üç bölü iki. Şimdi şuradaki noktaya T diyelim, K diyelim. Mesela şu dikme indiğim noktaya K diyelim. Şimdi burada K ile C arasında uzunluk beş bölü iki oldu. P ile K arasındaki uzunluk arkadaşlar ne oldu? Kök üç bölü iki oldu. O zaman Pisagor yapıyorum burada. Buradan P ile C arasındaki doğrusal yolu bulacağım. Şimdi P C'nin karesi eşittir kök üç bölü ikinin karesi artı buradaki beş bölü ikinin beş bölü ikinin karesi. Şimdi P C'nin karesi eşittir üç bölü dört artı yirmi beş bölü dört. Buradan P C'nin karesi eşittir yirmi sekiz bölü dört yani yedi. P C uzunluğu yani karıncanın C noktasından en son geldiği P noktası arasındaki doğrusal uzunluk kök yedi olacak arkadaşlar. Cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız memnun olurum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.